MC ilkan 66. Sevmek çay gibidir, sevilmek şeker. Bizim gibi garibanlar çayı şekersiz içer. Söyle bebeğim söyle. Sen beni hiç sevmedin mi be? Ben seni tüm kalbimle sevdim be. Ya. Elimde cigaram, dumanını çektim, yarama bastın, kalbimden sildim, dertleri çektim, çileleri çektim, böyle hayatın içinde hep çaresizim, kaldı mı yüreğinde keşim biriyim, ne yapalım güzelim ben böyleyim, derdime derman bir tek sensin, seni ben var ya hayallerimde bilirim, sen yoksun ya yine çöküşlerdeyim, sensiz günlerde acılar içindeyim, her bir dumanda sevdiğim dedim, kalbimde seni bir tek bildim, ne yapalım güzelim ben böyle sevdim, sevdim işte tam severim, getir kanka nerede benim çiftliğim, İşte o kahveydi benim sevdiğim. Onsuz bak ben ne hallerdeyim. Neyse kanka ver bir duman çekeyim, belki siler unutur giderim. Derdime derman bir dumandan çekeyim. Kader bize vurmuş ben neyleyim. Bu belediyeye alıştım sensizim. Gel gör halimi ne hallerdeyim. Boş ver ben sana mutluluklar dileyim. Boş ver, boş ver ben sana mutluluklar dileyim. Zaten seni kalbimden çıkardım. Benim için bittin, sakın geriye dönmeyesin. Dönüp de benden iğrenmeyesin. Biliyor musun, sen gittikten sonra ben çok değiştim. Yaşımdan yıllar yedim, sensiz bak ben yine çöküşlerdeyim. Tamam bakma artık suratıma, yolun açık olsun. Sevdiğine gidesin, sakın beni düşünmeyesin. Ben çekerim gene bir duman, hayallerimde severim seni inan. Yeah, MC ilkan 66. Bitti.